Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber e, Brawl Stars oynayacağız ama eski Brawl Stars'lardan oynayacağız. Yani birinci sezon. Bakın birinci sezon görüyorsunuz. Hatta alalım. Aga be. Birinci sezon oynayacağız. Bir de futbol güncellemesi vardı. Hani Jack'in geldi. Bir de onu oynayacağız bundan sonra. <clears throat> Bir yerden buldum ben bunu YouTube'dan falan. Dedim videosu yanlışlıkla Supercell'e gidiyor. Supercell. Ha bir de ben buraya hesabımı kaydedeceğim. Neyse. Hmm. Hesaplaşma gerek. Az önce ben bir tane K K K'yı aldım. O kayıt silindi niyeyse. Ay, işte bu da mobili adamlı ufak şarap. Ne gerek? Hadi şu anda ben gö gözüm kapalı. Eğer buradan neye ne gelirse onu oynayacağız. Şu an vallahi gözüm kapalı. Bir mi? Gel buraya. Baldan ceket var. Bir de vermezsin ya.
Be cool.
Hmm, coolsun sen ha. Minnacık boyunla. Bir de ben bunun ikinci sezonu denedim ama yok o, o, o olmuyor niyeyse. İşte bu, bu da benim şanssızlığım. En, en sevdiğim güncelleme olmaz. Gelme lan senin ben. Ya. Neyse ben bir daha deneyeyim. Şu an gözüm kapalı. Mo Mortis ne lan? Dur ama dur. Ben buna ne girsem elmas kapma maca olur mu? Bu ne lan? Ben onu hiç hiç görmedim ama bu sazı. Yankı dairesi ne ya? Eski haritalar da var burada tabi. Dört kareli. Şöyle iyi bir harita yok mu ya? Elmas tozu. Bu ne lan? Çifte tantana. Hmm, bak bu güzel de boş ver onu. Kesit. Bu harita güzel. Dar açı mı? Bir dakika ben bunu sanki bir yerden biliyorum. Ben bu haritayı biliyorum. Ben bunu oynarım. Sağmalıdan tamam. İkinci aksiyon daha yok değil mi? Evet. Gelin bakayım şimdi. İkinizden geçeyim.
Hop. Ben hasar verdim lan, öldürün. Sizden ne beklenir ki zaten. Siz anca böyle ölün zaten. Birazdan bak birisi ölecek, izle. Bak. Geliyorum yanına, geliyorum. Lan o vuruş neyse ultim doldu olmayacak. Neyse. Ay. Ult ultine başlayacağım şimdi. Barley yavaş. Hadi be. Bir izin vermiyorlar ki. Çok çok hızlı vuruyor bu botlar. Bu da gitti. Vurma oğlum bir ya. Hemen görüyormaz vuruyor zaten. Ay yıldız gücüne sok. Başlayacağım ha. Her burunda can oluyor ya. Öl ölmedi. Kaç kaç kaç. Salak niye ölüyor? Allah sen bana sabır ver. Ben niye bunlarla oyun oynamak zorundayım ya? Ya. Allah sen bana sabır ver ya Rabbim ya. Bir gel karşıdaki botlara bak, bir de gel bizimkilere bak ya. Rosa olmasa var ya, sizi var ya yerine hiç kimse alamaz da. Oynatmıyor lan Mortis bana. Oynasam var ya neler edeceğim de yok. Şuna bak Carla, full şey çok çok hızlı vuruyor. Yıldız gücü sayesinde. Oğlum senin içinden geçtim. Gel buraya. Hı. Gel gel. Nasıl değmedi ya? Can alayım oradan ya. Nasıl değmedi ona ya? İstesem o, o oradan gelmez, istemesem oradan gelir ya. Geliyorum, dur geliyorum. Öl! Ultim değmedi Carla. Ulan şansa bak ya. Yeniliyoruz ama ben yıldız oyuncu oluyorum ve ben şu anda kazanma animasyonu yapıyorum. Çok güzel oyun. Çok güzel oyun.
Arkadaşlar oyunları ben oyuna çıkıp bir daha giriyorum. Arkadaşlar şimdi ben o birinci sezondan çıktım. Şu anda futbol güncellemesine girdim. Ee, çünkü videoya baktım altı dakika olmuş. on dakika ona kadar şundan oynayalım. Sonra bitiririm videoyu. Hmm. Aa, alaşağı var. Gelin o zaman al alaşağı oynayalım. Şöyle güçlü bir karakter. Ya Spike ya Leon. Ben Leon daha çok severim kardeş. Ben şimdi enerji to toplayayım. Bak ben bundan neler edeceğim. doksan dokuz enerji Leon. Aba. Arkadaşlar Leon mu daha güçlü Spike mi, bunu yorumlara yazın. Vallahi bana göre Leon. Ver enerji. Gel. Vurma be. Zaten full şey basıyorlar. O o o oto basıyorlar. Karakter değil sanki. Çekme lan beni. Öl. Geliyorum Jackie'ye. İçinden geçeceğim şimdi senin izle. Geliyorum. Üf. Tek. Ulti dol. Ben burada yokum ki. Ben buradayım ki. Bak ben buradayım. Tek yiyecek değil mi? Eski. Bakayım kaç vuruyor. bin otuz bir ha. Güzel. bin otuz bir, bin otuz bir güzel. Aha, birinciyiz. Oh, enerjilere bak. İkinci olduk. Neyse çok diyorum sanki kaybetsin. Salak bit. Max tek atarım. Adam ol. Yanıma gel bak ben sana nasıl tek tek atıyorum. dokuz enerji, ben alayım onun enerjilerini. Yes. Bakayım kaç vuracak. Uf, hasara bak. Bir de ben bunun şeyini diyeceğim birazdan. Bu turdan sonra bir Spike deneyeyim. Tek yiyeceksin. Tek yedi. Tek dönmedi ama ka ka kaçmasa ölecekti. Gel bakayım buraya gel. Gel gel canına acımayacak gel. Lan nasıl yemedin onları? Al. Kaç vuruyorum acaba, çok merak ediyorum şu an.
Üf, bin sekiz yüz, bin dokuz yüz. üç vuruşu öldürebilir miyim? İm imkan yok ama bir deneyeceğim. Üf, bayağı vurdum da. İki buçuk canı var. İ iki yok. <gasps> Bunları alsam var ya. Aldım. Bir enerji daha. Ne olur bir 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 enerji. Bir enerji. Bir enerji. Gel seni öldüreyim. Gel seni öldüreyim. Bir enerji alacağım. Aha, çok güzel bir tane enerjim var. A artık hiçbir enerji almayacağım. Ne olur son vuruşu ben yapayım. otuz bir enerjiyle bitirdim. Neyse. on dakika oldu da ben bir Spike deneyeceğim. Ya Spike'ı bayağı merak ediyorum. Arkadaşlar sizin en nefret ettiğiniz efsanevi ne? Onu bir yorumlara yazar mısınız? Benimki Spike. Ya biraz seviyorum. Ya oha oha. Adam e-sporcu. Adam e-sporcu. Benim vu vu vuramadığım şeyi vurdu. Duvarların arasına vurdu beni. Ha. Öyle. Gel gel. Ama ben birazcık enerji toplayacağım robot. Biraz enerji toplayacağım, öyle gel, tamam mı? İstesem gelmez. Ha. Ben bir o, o otuz bir enerjiye kadar bir to toplayayım bakayım kaç olacak. Leon'da yüz yüz iki binden öldürürüm ki. Al. Spike da bayağı iyi koyuyor ha. Bu vurduğunda. Baksana tek. Lan niye uçtu? Biraz can toplayayım dur. on üç enerjim var. Ben biraz daha toplayayım enerji. Sonra bir robotun dibine gireyim. Tek yediğinden kuru. Bir gireceğim lan dur. Bismillahirrahmanirrahim. Hiçbir şey olmadı lan. Çok az vurdu. Niye öyle oldu? Sen bana değil, onlar bana gelecek. Adam gel gel bak şu bu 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 O ne lan? Enerjiler var. Geri zekalı ver, ver, ver. Tamam yirmi bir. Gel lan. T senin dibine girirse var ya tek, tek atarım ha. Üf.
Neredesin oğlum? Lan. Gerizekalı. Oha. üç tane daha enerji hadi. üç üç enerji daha. Aa, zaten buradan çıkıyor değil mi? Güzel. Ver lan. <laughs> Versene oğlum. Üf. Vermezsen verme. Aha. Tek atıyor. Gel lan buraya. Ama sen senden bayağı enerji çıkar. Dur robot. Bak beni bırak. Beni bırak. Öldürürüm vallahi sana bir dönersen. Beni bırak bir. Bir tane daha enerji alacağım öyle. Enerji var. Daha şu an vurmayacağım. Dur daha şu an vurmayacağım. Şunu alayım. Gel. Gel gel. Hayır bırak bırak. Heh, gel bakayım. Sen benimle gel bak savaşmak istiyordun gel. O ne lan? yirmi bir bin vuruyor. yirmi bir bin vurdu. Oha. İşte bu Spike de dipten affetmiyor. Tipe bak. Neyse arkadaşlar. Aa, eski Max. Neyse. Bu bölümde e, videonun sonuna geldik. Sizi seviyorum. Bay bay. Like atın ve en, en sevmediğiniz efsanevi yorumlara yazmayı unutmayın.